Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Fadime Aydın Türk. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Materyal ve İçerik Geliştirme Daire Başkanlığı'nın sizler için hazırladığı Y K S soru çözümleri kapsamında iki bin yirmi bir T Y T Türkçe testinin sorularını çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Bu roman okuruna ilk bakışta çok keyfi, çok dağınık görünebilir. Yazar yazmış gibi. Oysa bu dağınık görünüşlü malzeme bir şekilde toplanmış ve yapısal bir bütün meydana getirecek şekilde örülmüş. İlk cümlemizde romanın çok keyfi, çok dağınık göründüğü hakkında bir bilgi var. Seçeneklerimize baktığımızda keyfi ve dağınık olma durumunu hangisi karşılayabilir bakalım. Talep edilen, aklına gelen, akışın getirdiği, kendinden beklenen, uygun düşen. Sanki aklına gelen daha çok uyuyor gibi. Diğer cümlemiz ise oysa diye başlamış. Oysa bu dağınık görünüşlü malzeme bir şekilde toplanmış ve yapısal bir bütün meydana getirecek şekilde örülmüş. Yani tam tersini ifade ediyor bu sefer. Keyfi ve dağınık olma durumunun tam tersi, yani titizlikten bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. İkinci sorumuza devam edelim. Bu cümledeki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Benim bu konudaki bilgilerim oldukça yalın kat. Bir uzmanın sahip olduğu bilgi ve görgü derinliğinden gayet uzak. Yalın kat demek üstün körü, basit, derinliği olmayan anlamındadır. Seçeneklerimize bakalım. Kendine yapılan bu haksızlığa oldukça ölçülü bir tavır ve olgunlukla karşılık verdi. Bu şaşalı davete gö- gösterişsiz bir kıyafetle katılarak herkese üstü kapalı bir mesaj vermişti. Onun edebi yazıları sığ konularda üstünkörü yazılmış karalamalar olarak eleştiriliyordu. Evin dekorundaki ayrıntılar dikkatini toplamasına engel olacak kadar abartılıydı. Eserlerindeki sanatsal derinlik sergiye gelen herkesi kendine hayran bırakıyordu. Evet, üstünkörü, sığ sözcüklerinin yer aldığı seçeneğimiz doğru cevap. Cevabımız C. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bu parçada kısmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır?
A. Biraz kapamak, B. Azaltmak, alçaltmak, C. Büzmek, daraltmak, D. Yatıştırmak, E. Eksiltmek, sınırlandırmak. Yorgunluk ve uykusuzluktan bitap halde göz kapaklarını kısarak saate baktı. Gün ağarmak üzereydi. Aklındakiler dağılır diye korktuğundan olsa gerek radyonun sesini kıstı. Başka şeyler düşünmeli dedi kendi kendine. Mesela bu ay lambayı idareli kullanmalı, yakacaktan da biraz kısmalıydı. Ne yapsa olmuyordu. En sonunda bıraktı kendini. Dünyanın yükünü sırtlanmış omuzlarını biraz kısarak eğreti oturduğu sandalyeden kalkıp pencereye doğru yöneldi. Göz kapaklarını kısarak ifadesi bizi A seçeneğine götürüyor. Yani biraz kapamak. Radyonun sesini kıstı. Burada ise kısmak sözcüğü azaltmak, alçaltmak anlamında kullanıldığından B seçeneğine gidiyoruz. Yakacaktan kısmak, lambayı idareli kullanmak ise bizi eksiltmek, sınırlandırmak anlamında olan E seçeneğine götürüyor. Omuzlarını biraz kısmak ise büzmek anlamında bizi C seçeneğine götürüyor. Dolayısıyla cevabımız yatıştırmak, D seçeneği. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde arka, başlamak, dert sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Arka sözcüğünün zaman veya düşünce bakımından geçmiş anlamında kullanılması isteniyor. Başlamak sözcüğü ise oluşmak, ortaya çıkmak ve doğmak anlamlarında kullanılmalı. Dert sözcüğü ise kaygı anlamında kullanılmalı. Öncelikle A seçeneğimizi okuyalım. Uyandığımız an üçte birini arkada bırakmışızdır. Başlayan günün ve bundan sonraki derdimiz önümüzdeki zaman dilimini nasıl geçireceğimizdir. Arkada bıraktığımız zaman ve düşünce anlamında kullanılmış A seçeneğinde. Yine başlayan gün derken doğmak anlamında kullanılmış. Bundan sonraki derdimiz, kaygımız anlamında kullanıldığı için cevabımız A seçeneği. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Bu parçada yer alan numaralanmış cümlelerde tetragonula carbonarialar hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu tarz sorularda seçeneklere bakıp cümle cümle ilerlemek e, yapacağımız en mantıklı hareket olacaktır.
A seçeneğimize bakalım. Birinci cümlede yaşadıkları yer ve üretim biçimlerinden söz edilmiştir. Hemen birinci cümlemizi okuyalım. Avustralya'da yaşayan Tetragonula carbonaria türü arılar balı üzüm tanesine benzeyen çanaklarda depoluyor, yavrularını ise sarmal şekilli kuluçka peteklerinde yetiştiriyor. Evet, yaşadıkları yer ve üretim biçimleri hakkında birinci cümlede bize bilgi verilmiş. İkinci cümlemize bakalım. B seçeneğimizde ikinci cümlede ürettikleri kuluçka peteklerine ilişkin öznel yargı kullanılmıştır. Hemen ikinci cümlemizi okuyalım. Bir mühendislik harikası olan bu kuluçka petekleri birbirine bağlı yüzlerce gözden oluşan bir merdiveni andırıyor. Evet, bir mühendislik harikası derken öznel bir yargı kullanılmıştır. İkinci cümlemizde söylenebilir bir ifade. Üçüncü cümlemize bakalım. Üçüncü cümlede kuluçka peteklerine nasıl şekil verdiklerinden bahsedilmiştir. Hemen okuyalım. Zaman içinde gözlere dışa ve yukarıya doğru sarmal yapı oluşturacak şekilde yenileri ekleniyor. Evet, nasıl şekilde verdiklerine dair bilgiler de verilmiş. D seçeneğine bakalım. Dördüncü cümlede kuluçka peteklerini hangi maddeden ürettiklerine işaret edilmiştir. Hemen cümlemizi okuyalım. Arıların petekleri oluştururken kullandıkları ana malzeme bitki reçineleri ve bal mumu karışımından oluşuyor. Evet, hangi maddeden ürettiklerine dair bilgi verilmiş. Yani D seçeneğine de ulaşabiliriz. E seçeneğimize bakalım. Beşinci cümlede arılardaki iş bölümünün bal üretimi üzerindeki olumlu etkisine değinilmiştir. Hemen beşinci cümlemize bakıyoruz. Kraliçe arı gözlere birer yumurta bırakıyor. İşçi arılar da hemen gelip bu gözlerin üzerini kapatıyor. Evet, burada bir iş bölümü var. Fakat bu iş bölümü bal üretimi üzerinde nasıl bir etkiye sahip? Buna dair herhangi bir bilgi parçadan çıkarılamıyor. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Numaralanmış birinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet, birinci cümlemizi okuyalım. Daha sonra ikinci cümlemizi okuyalım ve seçeneklerimize bakalım. Birinci cümlemiz, Türkiye'de Türkçe müzik daha fazla dinleniyor ve reklam verenler daha çok Türkçe müzik yayını yapan radyoları tercih ediyor. İkinci cümlemize de bakalım. Türkiye'de yayın yapan radyo kanallarının çoğu yerli müzik yayını yaparken yabancı müzik yayını yapan kanal sayısı iki elin parmaklarını geçmiyor.
Birinci cümlede Türkçe müzik yapan radyoların daha çok tercih edildiğini, çünkü daha fazla dinlenildiğini, daha fazla reklam verildiğini söylerken ikinci cümlede de buna bağlı olarak yabancı müzik yayını yapan radyo kanallarının sayısının çok az olduğunu söylüyor. Bu iki ifade arasına çünkü sözcüğünü yerleştirirsek birinci cümle ikinci cümlenin gerekçesini bize açıklamakta. Bu nedenle cevabımız ikinci cümlede belirtilen durumun gerekçesini açıklamaktadır şeklinde olan A seçeneğidir. Yedinci sorumuzda devam edelim. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Başarılı olmak için çıktığın yolda bir gözün başkalarının ne yaptığıyla ilgilenirse hedefine ulaşmak için kullanabileceğin tek gözün kalır. Yani motivasyonumuzu başkalarının ne yaptığına harcarsak kendi işimize odaklanamayacağımızı, kendi başarılarımıza odaklanamayacağımızı ifade ediyor. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Kişilerin kendilerini başkalarıyla kıyaslamaları, kendilerini tanımalarını engeller. Bize burada tanımayla alakalı herhangi bir şey söylenmemiş. Kendi çaba ve çalışmalarına odaklanan kişiler başarıya daha kolay ulaşır. Çünkü her iki gözü de kendi başarısındadır. Dolayısıyla B seçeneğine ulaşabiliriz. C, D ve E seçeneklerine de bakalım. İnsanlar kendi yeteneklerini keşfettikleri ve geliştirdikleri ölçüde başarılı olurlar. Bu parçadan kesinlikle bu cümleyi çıkaramayız. Başarılı olmak isteyen kişiler başkalarının ne düşündüğünü ön plana koymalıdır. Hayır, bu cümlede tam tersi söyleniyor. D seçeneğine de ulaşamayız. Başkalarından takdir görmek için sergilenen gayretler gelecek başarıyı geciktirir. Takdir, başkalarından takdir görmek gibi bir e, bilgi de yine okuduğumuz cümlede yok. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuza bakıyoruz. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? İşte ben hep böyle garip, mahzun, bir şey beklermişçesine yaşıyorum. Bazen öyle günlerim oluyor ki ela gözlüm. Ne oldu, nasıl bitti şaşıyorum. Bazı bilmem gün nasıl başladığında kayıp kayıp gidiyor dünya bıkkın bakışlarımdan. Yaşıyorum, yaşıyorum da bitmiyor, bir tutam sakız oluyor ağzımda zaman.
A. Ünsüz yumuşaması, B. Ünlü düşmesi, C. Ünsüz düşmesi, D. Ünsüz benzeşmesi, E. Ünlü daralması. Örneklerine bakalım. Ünsüz yumuşaması gidiyor ve başladığında sözcüklerinde örneklenmiş. P Ç T K ile biten bir kelimeye ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde P Ç T K sesleri yumuşayarak B, C, D, G ve yumuşak G seslerine dönüşür. Gitmek fiilinde yer alan T sesi D'ye dönüşmüş. Başladığında kelimesinde ise K sesi yumuşak G'ye dönüştüğü için ünsüz yumuşaması örneği vardır. Ünlü düşmesi örnekleri ise ağzımda, böyle ve nasıl sözcükleriyle örneklenmiştir. Ünsüz benzeşmesi ise bıkkın, beklermişçesine ve bitti sözcükleriyle örneklenmiş. Benzeşme neydi ünsüz benzeşmesi? C D G sesleri Ç T K seslerine dönüşüyordu ve e, benzeşme meydana geliyordu. Bıkmak fiilinden sonra gın eki gelmiş, bıkkın olmuş. Yani G sesi K'ye dönüşmüş. Bitmek fiilinden sonra D eki gelmiş, bitti olmuş. Yani D sesi T'ye dönüşmüş. Yine beklermişçesine C'sine eki getirilmiş ve C sesi Ç'ye dönüşerek benzeşmeyi örneklendirmiş. Ünlü daralması ise A E ile biten bir fiile yor eki getirildiğinde A E sesleri I, I, U ve Ü sesine dönüşüyordu. Yine olumsuzluk ekinden sonra getirilen yor eki de ünlü daralmasına neden oluyordu. Yaşamak fiilimize bakalım. Yaşamak fiilinden sonra yor eki getirilmiş. Biz yaşıyor demiyoruz. Ne diyoruz? Yaşıyor diyoruz. Yani A sesi I sesine dönüşmüş. Burada daralma örneklenmiş. Yine bitmek fiilinden sonra olumsuzluk eki gelmiş. Bitmemek olmuş ve yor ekini getirmişiz. Bitmiyor değil de bitmiyor diyoruz. Yani E sesi daralarak İ sesine dönüşmüş. Buna ünlü daralması diyoruz. Cevabımız bu nedenle C seçeneği, çünkü şiirimizde ünsüz düşmesiyle ilgili herhangi bir örnek yoktur.
Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? İnsan daha güçlü canlılara karşı tek başına kendini koruyamaz. Tek başına ihtiyaçlarını karşılayamaz. Dolayısıyla bir arada yaşamak tabii ve zaruridir. Evet, seçeneklerimize bakacağız tek tek şimdi. A seçeneğinde niteleme sıfatını niteleyen zarf aramamızı istiyor. Bakalım. İnsan daha güçlü canlılar. Canlı. Nasıl canlı? Güçlü canlı. Bu bir sıfat. Güçlü sözcüğü bir sıfat. Niteleme sıfatıdır güçlü sözcüğü. Niteleme sıfatımıza ne kadar diye sorduğumuzda ne kadar güçlü? Daha güçlü. Burada biz miktar zarfına ulaşırız. Yani A seçeneğine ulaşabiliriz. Yönelme durumuyla kullanılan edat. Burada da canlılara karşı derken e karşı edatı kullanılmıştır. Dolayısıyla bu da vardır diyebiliriz. Yeterlilik bildiren olumsuz fiil. Karşılayamaz sözcüğümüze bakalım. Karşılayamaz sözcüğümüzün olumlu hali karşılayabilir. Evet, bildiğiniz üzere yeterlik fiilimiz ebildi ve olumsuzluk halinde bil düşüyordu. Sadece e sesimiz kalıyordu. Yani C seçeneğine de bu cümlede ulaşabiliyoruz. Belirtme durumu eki almış zamir. Belirtme durumu ekimiz i ekiydi. Kendi sözcüğümüz biliyoruz ki dönüşlük zamiriydi. Kendini dediğimizde kendi sözcüğü belirtme durumunu almış oluyor. Böylece E seçeneğine de ulaşmış oluyoruz. Yani bu cümleden D seçeneğine ulaşamıyoruz. Cevabımız D. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Seçeneklerimize baktığımızda bir e, öge sorusu olduğunu anlıyoruz. Aynı zamanda tamlamalarla ilgili bilgilerimize de ihtiyacımız var. Önce seçeneklerimize bakacağız. Daha sonra da cümlelerimizi tek tek inceleyerek sorumuzu çözmeye çalışacağız. A seçeneğinde birinci cümlenin öznesi belirtili isim tamlamasıdır ifadesi yer alıyor. Bakalım hemen cümlemizin e, öznesini bulalım ama onun öncesinde bilgilerimizi hatırlayalım. Cümleyi ögelerine ayırırken tamlamalar, deyimler, ikilemeler ve birleşik fiiller kesinlikle ayrılmıyordu. Ayrıca öncelikle yüklemi bulmamız gerekiyordu ama yüklemi doğru bir şekilde bulmamız gerekiyordu. Özneyi de bulabilmek için yükleme kim ve ne sorularını sormamız gerekiyordu.
Birinci cümlemizi bir okuyalım. Süper kahramanların çizgi romanlarda güçlerine kavuşmaları genellikle belli başlı şekillerde olmaktadır. Olmaktadır yüklem. Olmakta olan ne? Süper kahramanların çizgi romanları, çizgi romanlarda güçlerine kavuşmaları. Evet. Öznemiz süper kahramanların çizgi romanlarda güçlerine kavuşmaları. Öznemizin belirtili isim tamlaması şeklinde olmasını söylüyor A seçeneği. Kahramanların kavuşmaları, aslında burada belirtili bir isim tamlaması var. Hatırlayalım, belirtili isim tamlaması neydi? Belirtili isim tamlaması, tamlamayı oluşturan isimlerin ikisinin de ek aldığı durumlarda karşımıza çıkıyordu. Tamlayan ın, in, un, ün ekini alıyordu. Tamlanan ı, i, u, ü ekini alıyordu. Kahramanların kavuşmaları burada bir belirtili isim tamlaması örneği, fakat araya farklı sözcükler girebilirdi. Yani A seçeneğimiz doğru. B seçeneğimize bakalım. İkinci cümlenin öznesi sıfat tamlamasıdır. Hemen ikinci cümlemizi okuyalım. Bilinmeyen bir dünyadan ya da doğrudan uzaydan gelen insanüstü güçlere sahip süper kahramanlar en yaygın bilinen örneklerdendir. En yaygın bilinen örneklerdendir. Yüklem. En yaygın bilinen örnek neymiş? Bilinmeyen bir dünyadan ya da doğrudan uzaydan gelen insanüstü güçlere sahip süper kahramanlar. Evet, buranın tamamı özne. Peki öznemize bakıyorum. Nasıl kahraman? Bilinmeyen bir dünyadan ya da doğrudan uzaydan gelen insanüstü güçlere sahip süper kahraman. Demek ki burada bir sıfat tamlaması var. Çünkü isme nasıl sorusunu sorduğumda cevap alabiliyorum. B seçeneğine de ulaşabildik. C seçeneğimize bakalım. Üçüncü cümlenin yüklemi sıfat tamlamasıdır. Hemen üçüncü cümlemizin yüklemini bulalım. İkinci sıradakiler radyoaktif etki sonucu güçlerine kavuşan süper kahramanlardır. Evet, yüklemimiz radyoaktif etki sonucu güçlerine kavuşan süper kahramanlardır bölümü. Bakıyoruz, nasıl kahraman? Radyoaktif etki sonucu güçlerine kavuşan süper kahraman. Demek ki burada da yine sıfat tamlaması var. C seçeneği de doğrudur. D seçeneğimize bakalım. Dördüncü cümlenin öznesi belirtisiz isim tamlamasıdır. Hemen dördüncü cümlemizin öznesine bakalım. Radyoaktif bir hayvan tarafından ısırılan karakter bir süper kahramana dönüşüp onu ısıran hayvanın özelliklerine sahip olur. Sahip olur. Kim sahip olur? Radyoaktif bir hayvan tarafından ısırılan karakter. Peki öznemiz radyoaktif bir hayvan tarafından ısırılan karakter. Fakat burada isim tamlaması değil bir sıfat tamlaması vardır. Nasıl karakter? Isırılan karakter. Demek ki sıfat tamlaması olduğu için D seçeneğimiz yanlış. E seçeneğimize bakalım. Beşinci cümlenin yüklemi sıfat tamlamasıdır. Beşinci cümlemizi okuyalım. Başvurulan yöntemlerden bir diğeri de deney kazaları sonucu ortaya çıkan kahramanlardır. Buradaki yüklemimiz de deney kazaları sonucu ortaya çıkan kahraman. Nasıl kahraman? Deney kazaları sonucu ortaya çıkan kahraman. Evet, yüklemimiz bir sıfat tamlaması. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Sevgili öğrenciler, Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Materyal ve İçerik Geliştirme Daire Başkanlığı'nın sizler için hazırladığı Y K S soru çözümünü tamamladık. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.